Evet, Gazze'yi konuşacağız. TRT Haber Kudüs muhabiri Mücahit Aydemir bizimle birlikte. Mücahit, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Neslihan, sağ ol.
Nasılsın öncelikle?
İyiyim. Tabii Türkiye'ye gelmiş olmak kutsal topraklardan, Filistin'den her zaman güzel oluyor. Tabii oranın yorgunluğunu da biraz taşıyoruz.
Evet, biz en son seninle Suriye'de Şam'da karşılaşmıştık. Birçok Orta Doğu ülkesinde bulundun. Lübnan olsun, Suriye olsun. Şimdi 4 yıldır sanıyorum Filistin'desin. Filistin zor günlerden geçiyor. Bu anlara şahitlik ediyorsun. Bizi de şahit tutuyorsun. Çok da kutsal bir şey aslında bu yaptığın. Bu vebali en azından biraz olsun üzerimizden atmak için biz de seni takip ediyoruz aslına bakarsan. Şimdi ateşkes sonrası durum ne Gazze'de? Tabii ki yıllar öncesinden başladı bu soykırım. Netanyahu'yu zaten söylememize gerek yok, ateşkesi birçok defa ihlal etti, kabul etmedi, kabul ediyor gibi gösterip aslında tekrar ihlal etti. Biz bunları biliyoruz. Yıllar öncesinden başladığını da biliyoruz. Ama ve lakin 7 Ekim 2023'ten sonra bu soykırımlar çok ciddi bir hal aldı. Sen öncesini de biliyorsun. Öncesi nasıldı? Şu an durumlar nasıl?
Netanyahu yönetiminin kabul ettiği ateşkes aslında 1,5 yıl öncesinden itibaren ona sunulan, İsrail'e sunulan ateşkes müzakerelerinde sunulan taslaktan veya öneriden farklı değil. Gel gelelim daha önce konu edilen 5 müzakerede de İsrail sürekli bunu reddeden taraf olmuş Netanyahu yönetimi ve sonunda kabul etti. 2 yıl aradan sonra işte 2 yıllık soykırımın neticesinde böyle bir ateşkes duyuruldu. Şerm El Şeyh'te özellikle bu ateşkese arabulucu olan ülkeler ABD, Türkiye, Mısır ve Katar bir araya gelerek bunu duyurdular, imza atıldı. Ancak İsrail'in bir özelliği, bunu defalarca gördük. Özellikle son 2 yıldaki soykırımda da gördük. Daha önce Oslo süreçlerinde gördük. Ve başka pek çok anlaşmada, tüm çatışmaların neticesinde varılan anlaşmalarda gördük ki İsrail için, İsrail'in mutabık kaldığı şey anlaşmalara uymamak. Yani bu kesin olarak İsrail'in üzerinde anlaştığı tek konu. O da anlaşmaya sadık kalmamak. Bunu zaten şimdiki ateşkeste de görüyoruz. Henüz zaten ateşkesin en önemli 4 ayağından bir tanesi insani yardımların Gazze'ye girişi. İsrail 4 tanesine baktığımız zaman işte Gazze'de çatışmaların sonlandırılması, saldırıların sonlandırılması, İsrail işgal güçlerinin Gazze'den çekilmesi, insani yardımların girişinin sağlanması gibi maddeler ve henüz ilk dakikadan itibaren İsrail hala 10 Ekim'den bu yana Rafah sınır kapısının, yani Gazze'nin can damarı sayılan ve dünyaya açılan tek kapısı olan Rafah sınır kapısını kapalı tutmaya devam ediyor. Dolayısıyla aslında biz ateşkes yürürlüğe girdi diyoruz ve nispeten saldırılar eskisine oranla daha düşük düzeyli de olsa aslında henüz ateşkesi İsrail uygulamıyor. İhlal etmekten bahsetmiyorum. İhlal zaten ediyor ama uygulamıyor bile. İlk dakikadan itibaren henüz hala verdiği sözü tutmuş değil. Dolayısıyla Bundan sonra ABD yönetimi özellikle burada biraz rolü önemli. Gerçekten verilen vaatler tutulacak mı? Bunu da bekleyip göreceğiz.
Peki 3 yardım tırlarından da bahsettik. O aslında şu ana kadar 3203 yardım tırının girdiğine dair bir haber söz konusu. Ama çok az olduğunu düşünürsek ve insanların o yardım tırlarındaki gelecek yemekler için saatlerce sıra beklediğini düşünürsek sence yeterli mi bu yardım tırlarının girişi? Tabii ki engelleniyor yine, onun da farkındayız.
Hayır, Gazze'de işte en son tam bu ateşkes devreye girdikten sonra Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı, İnsani İşlerden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Tom Fletcher Gazze'ye gitti. O Gazze'ye gitmeden önce onunla ben Mısır'da görüşmüştüm. Bizzat bu soruyu sormuştum kendisine. İnsani yardımlar konusunda Birleşmiş Milletler'de en üst düzey isim kendisi ve umutlu olduğunu söylemişti. Ancak geçtiğimiz günlerde yine Birleşmiş Milletler'den neredeyse sürekli açıklama yapılıyor. Hala açlığın ve kıtlığın, temiz suya erişimin olmadığını sürekli biz duyuyoruz birinci ağızdan. Dolayısıyla sadece birincisi normalde anlaşmada varılan 600 tırın girmesi idi Gazze'ye. Bu hiçbir zaman yapılmadı. Günlük olarak ortalama en son bildiğim rakam 100 kadar tır giriyor. Bu da 6'da birine tekabül ediyor ve ihtiyaçları karşılamaktan çok uzak. Ancak en başta dediğim gibi Rafah sınır kapısının açılması sadece insani yardımlar açısından önemli değil. Aynı zamanda yani biz sadece insani yardımların girişinin eksikliğinden de bahsetmek yeterli değil. Bununla birlikte Rafah sınır kapısının kapalı olması aynı zamanda Gazze'de 10 binden fazla acil tedaviye ihtiyacı olan yaralıların, kronik hastaların ve ciddi acil tedaviye ihtiyacı olan Gazze'lilerin de çıkışını engelliyor. Dolayısıyla hem insani yardımların girişi sağlanmıyor hem de bir an önce dışarıda tedavi alması gereken 10 binden fazla ve bunların çoğu da çocuk Gazze dışına çıkamıyorlar. Dolayısıyla hala Gazze'deki aslında bir nevi İsrail belki 10 Ekim'den öncesi kadar bomba yağdırmıyor şu anda ama yavaş ölüme mahkum etmeye devam ediyor. Hem açlıkla hem temiz su yetersizliği hem de her an pek çok Gazze'li zaten sadece direkt bombalarla ölmüyor. Şartlar neticesinde sağlık hizmeti olmadığı için, sağlık hizmetine erişemedikleri için de çok fazla şehit olan Gazze'li var ve bu şu anda an be an devam ediyor. Bombalar yağmasa bile.
Şimdi tabii ki ampute olan çocuklar, yetişkinler, rahatsızlığı olan ama çıkamayanlardan bahsettik ama bir de yıllardır vatanını bırakmayan Gazze'liler var, Filistinliler var. Oradaki insanların psikolojik durumu zaten tahmin edemeyeceğimiz ölçüdedir eminim. Ama vatanını terk etmeyen o insanların durumu nasıl? Onları sen 4 yıldır izledin, biliyorsun. Onlar ne düşünüyor? Yani O kadar savaş varken, soykırım varken, ölüm varken, bombalar yağarken vatanlarını bir şekilde korumaya çalışıyor o insanlar.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Gazze, hatırlarsanız Gazze'ye giden bir gemilerle dünyanın farklı noktalarından en son bir giden filonun adı Sumut'tu.
Sumut.
Sumut adı vermelerinin nedeni kararlılık, dirayet, zorluklara karşı koyabilme direnci. Ve Gazze, bu isim gerçekten çok manidar ve son dönemde o filo sayesinde gündemimize girmiş oldu. Çünkü Gazze'yi gerçekten sembolize ediyor. Gazze'nin bir kere şöyle bir gerçeği var. Gazze'deki 2,5 milyon insanın yaklaşık %81'i mülteci zaten. Ve Gazze'de ondan fazla mülteci kamplarında daha önce 48 toprakları dediğimiz İsrail'in 48'de kurulmasıyla birlikte yerinden edilen Gazze'liler, Filistinliler Gazze'ye yerleşti ve bu nedenle büyük çoğunluğu, yani 5'te 4'ü mültecilerden oluşuyor. Ve o dönemden beri Gazze'liler zaten dirençle, direnmeyle yoğrulmuş bir halk. Filistinlerin geri kalanı da öyle farklı mücadelelerle başa çıkmak zorunda kalıyorlar ama özellikle Gazze'nin gerçeği çok daha sert, katı ve zorlu diyebiliriz Gazze'liler için. Ve onlar da buna karşı nesillerdir aslında, İsrail'in kuruluşuna kadar götürebiliriz bunu, 48'e kadar bir dirençle doğdular ve yaşadılar ve yaşamaya devam ediyorlar. Ve bu soykırım öncekilere oranla İsrail'in 48'den beri sürdürdüğü etnik temizlik uygulamalarına oranla çok sert olsa da aslında Filistinliler, Gazze'deki Filistinliler benzerlerini daha önce İsrail'in açtığı çok sayıda savaşta ve yine yaşamışlardı. Dolayısıyla Filistinlerin hem Gazze'liler de başta özellikle Gazze'liler olmak üzere zaten Filistinlerin ortak şiarı veya direkt miras aldıkları şöyle bir düstur var. O da direnmekten başka çareleri olmadıklarını bilmek ve topraklarında kalma direncini göstermek. Bu Batı Şeria'da da böyle, Kudüs'te de böyle, yine Gazze'de de elbette böyle.
Bu Sumut filosundaki sumudun anlamından bahsedince aklıma geldi. Aslında sosyal medyada o yıkımın arasında normal hayatları devam ediyormuş gibi videolar çeken Gazze'liler var. Aslında Sumud'u o şekilde de tasvir ediyorlar.
Evet. Evet.
Oradan dolayı aklıma geldi.
Evet.
Şimdi aslında o 47'den 48'den itibaren orada bir soykırım, bir katliam, bir alıkoyma söz konusu. O insanlar aslında o zamanlardan beri yaşıyordu bunları ama şimdi biz sosyal medyanın ve telefonların hayatımıza girmesiyle birlikte çok daha fazla edinir, öğrenir olduk onların yaşadığı şeyleri, biz de şahitlik ettik.
Evet.
Oradaki insanlar şu an mesela günlük hayatlarını çekebiliyorlar, o yıkımın arasındaki şeyleri bile gösterebiliyorlar ya da bombalara maruz kaldıklarında ya da ateşkes ilan edildiğini öğrendiklerinde O Allah rahmet eylesin şehit gazetecimiz vardı. Bütün Gazze'ye kalkın ateşkes oldu diyen, onu da buradan rahmetle anmış olalım.
Evet. Caferani. Evet.
Evet. Onlar da telefonla tüm dünyaya duyurmaya başladılar. Şimdi aslında sen 4 yıl kadar oradaydın. O zamanlarda da telefonla, işte sosyal medyayla duyurmaya çalışıyorlar mıydı? Biz dünya olarak, ya biz tabii ki Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan da yıllar boyunca Filistin'de ABD olsun gerek diğer ülkelerde olsun Filistin'in sesini duyurmaya çalıştı. Biz Türkiye olarak Filistin'in arkasında durmaya çalıştık.
Evet.
Ancak tabii ki diğer ülkeler sosyal medyanın ve telefonun varlığıyla Filistin'in zorluğunu, yaşadığı şeyleri öğrenir oldu.
Evet.
Şimdi 4 yıl öncesinde de bu sosyal medya olayları orada revaçta mıydı? Yani hani görüyor musun? Şu an bile görüyor musun telefonlarıyla bir şeyleri çeken insanları ya da bir dünyaya kendi acılarını duyurmaya çalışan insanları?
Evet. Şöyle, bence Gazze'nin ve genel olarak Filistin coğrafyasından bahsederken sosyal medya konusu oldukça önemli.
Hı hı.
Bilhassa bir kere Gazze coğrafyasına baktığımız zaman şu anda Gazze başka hiçbir yerde kıyaslanamayacak derecede cephe gazeteciliğinin en zor olduğu, koşulların en sıkıntılı olduğu yer. Çünkü dünyanın hiçbir savaş bölgesi yok ki siz o savaşı haberleştirirken aynı anda kesin olarak tüm şartlarıyla diğer insanlar gibi, yani sıradan halk gibi o savaşa maruz kalan yaşayasınız. Muhakkak normal şartlarda atıyorum Ukrayna'ya baktığınız zaman elbette tehlikelerle karşı karşıya kalırsınız ama genellikle başka pek çok, ben Libya'da da görev yaptım, başka bazı bölgeleri de gördüm, Suriye'yi de gördüm. Ukrayna'ya da baktığımız zaman normalde şu vardır, bir gazeteci olarak bir tarafa embet olursunuz, onun sağladığı güvenlik parametrelerince hareket eder, gardınızı ona göre alırsınız. Tabii ki can güvenliği sorunu her zaman var ama Gazze'de durum böyle değil. Gazze'deki gazeteciler kesin olarak kendileri dışındaki diğer Gazze'liler gibi o soykırımı bizzat yaşıyorlar. Zaten meslektaşlarımızdan hayatta kalanlar zaten 250'den fazlası yaşamını yitirdi, şehit oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum bu arada.
Allah rahmet eylesin.
Geri kalanlar da zaten neredeyse bir yakınını, hatta tüm ailesini kaybetmeyen yok neredeyse. Kendi bizzat tanıdığım değerli arkadaşlarımız da şehit oldular. Birçoğu hatta öleceklerini, şehit olacaklarını bile bile son dakikaya kadar haber yapmaya devam ettiler. Özellikle Gazze'nin kuzeyinde. Şimdi bu açıdan bir de ancak en fazla onun böyle bir konjonktürde bir de Gazze'ye işin bir boyutu da İsrail hiçbir yabancı gazetecinin girmesine izin vermiyor. Bu özelliğiyle de Gazze diğer bütün savaş bölgelerinden ayrılıyor. Normalde Ukrayna'ya Pek çok gazeteci gitti. Dünyanın her yerinden ve hiçbir sorun yok gitmelerinde. Elbette bir can güvenliği sorunu olabilir ancak bunu göze alarak savaş muhabirleri zaten savaş bölgelerine gidebiliyorlar. Dünyanın hiçbir bölgesi yok ki İkinci Dünya Savaşı da dahil. O dönemki gazetecileri de biliyoruz. Belgelediler, yurt dışından giden gazeteciler, yani o ülkede bulunmayan gazeteciler gidiyorlar ve belgeliyorlar orada yaşananları. Vietnam Savaşı'nda keza aynı şekilde, Irak Savaşı'nda keza aynı şekilde. Ancak Filistin'de biz 2 yıldan fazladır süren bir soykırım var ve o soykırımı yalnız ve yalnızca Gazze'li gazetecilerden duyabiliyoruz. Çünkü İsrail hiçbir yabancı gazetecinin girişine izin vermiyor. Bununla birlikte o insanlar bu soykırımı yaşayarak dünyaya duyurmaya çalışıyorlar. Telefon çok, bir de teknik imkanlar da çok son derece sıkıntılı. İnternet sıkıntısı, bir fotoğraf göndermek aşırı derecede meşakkatli. Bir gazeteci olarak sen de biliyorsun zorlu bölgelerde ne kadar stresli olduğunu bir materyali geçmenin, bırakın canlı yayın yapmayı, herhangi bir çekilen videoyu göndermek çok sıkıntılı olabiliyor.
Eminim. Evet.
Ve böyle bir ortamda tüm bu koşulların bir de üzerine bir de sosyal medyada algoritma baskısı var. Şimdi seslerini duyabilecekleri tek mecra sosyal medya.
Aynen öyle.
Ancak orada kanlarını, canlarını, evlerini, mallarını, mülklerini, ailelerini feda ederek bir iş yapmaya çalışıyor gazeteciler ve bunu ancak sosyal medyadan duyurabilirler. Videoları atıyorlar ama o videolar bir anda bir sansüre takılıyor ve bu algoritma dediğimiz şey direkt Gazze, Filistin hakkında her şeyi sansürlüyor. Ben de haber yaparken mesela sırf sansüre takılmasın diye biliyorsun işte hashtagler, etiketlemeler var falan var. Çeşitli yöntemlerle o algoritma sansürünün dışında kalmaya çalışıyoruz ki yaptığımız iş bir karşılık bulabilsin.
Ki maalesef o sosyal medya mecraları da onlara çalışıyor.
O mecralardan da son tam İstanbul'a gelmeden önce bir haber çalışmıştım Neslihan. Onu özellikle belirtmek istiyorum örnek olarak. Dikkat çekici bir şey. Biliyorsun yakın zamanda TikTok'un ABD operasyonları Amerikalı Yahudi milyarder Larry Ellison tarafından satın alındı. Larry Ellison aynı zamanda Gazze'deki soykırımı işleyen İsrail ordusuna en fazla destek veren iş adamı. Dünyanın en zenginlerinden bir tanesi ve İsrail ordusunun single donor, yani tek başına yardım yapan, en büyük yardımı yapan kişi ve TikTok'u satın aldı. Şimdi sosyal medyada bütün dünya Gazze'yi sosyal medyadan takip ediyor ve Gazze'deki olay dünyayı değiştirdi, görüyoruz. Yüz binlerce insan sokaklara çıkıyor. Daha önce görmediğimiz protestolar Avrupa'da. Gazze için düzenlendiği kadar kalabalık protestolar belki başka daha önce hiç düzenlenmemişti. İngiltere'de olsun, Amerika'da olsun. Bu kadar büyük bir yankı uyandırıyor. Tüm bu algoritma baskısına rağmen bir de üzerine Larry Ellison şimdi işte TikTok'u satın aldı. Aynı kişi ben tam gelmeden önce işte buraya bir gün öncesinde ben Kudüs Eskişehri ve Mescid-i Aksa'nın altı ve çevresindeki tünellerin, kazıların haberini yapmak için tünellere girmiştim. Orada bazı engellemelerle karşılaşmamıza rağmen O tünellerin haberini yapmıştım ve tünellere girerken, bu arada bu tünelleri niye yapıyorlar? İşte güya Mescid-i Aksa'nın altında 3. tapınak var. Biz onun kalıntılarını bulmak için kazıyoruz. Bu hem bir dini araçsallaştırıyor Siyonizm ve Siyonist rejim, hem de bu yolla Mescid-i Aksa'nın da geleceğini tehdit ediyor. Altı kazıldığı için Allah korusun bir yıkım tehlikesi var.
Evet.
Çünkü kazdıkları yerler tam Mescid-i Aksa'nın avlusunda bulunan İslami Eserler Müzesi'ne denk geliyor. Belki bizim görmediğimiz her yere ulaşan tüneller var. Bizim girişimize izin verilmeyen, kimsenin girmesine izin verilmeyen, gizli yürütülüyor o tüneller, tünel çalışmaları.
Yıkım ihtimali çok yüksek.
Ve o tünellere girerken özellikle turistik yerlerine ve biraz da turistik olmayan yerlerine gitmeye çalıştım ama engellendik. Tam o tünellere girerken iki isim vardı tünellerin girişinde. Bu kazılara verdikleri cömert desteklerden dolayı finansman desteği sağladıkları için şu iki isme teşekkür ediyoruz. Larry Ellison ve Miriam Adelson. Aynı TikTok'u alan ABD'li milyarder Larry Ellison aynı zamanda Mescid-i Aksa'nın altının kazıldığı o kazılara maddi desteği sağlayan, en fazla maddi desteği sağlayan iki isimden bir tanesi. Bu da gerçekten direkt o Gazze'nin gerçeğini, uluslararası sistemin nasıl Gazze'yi boğmaya çalıştığını, ancak buna rağmen bütün dünyanın tüm engellemelere rağmen nasıl Gazze'nin büyük bir etki bıraktığını da görüyoruz.
Aynen öyle.
O açıdan sosyal medyayı değindiğin için bu aklıma geldi gerçekten.
Şimdi bir de şeyden bahsetmek isterim. Yakın zamanda TRT World Forum Filistin özelinde yine bir forum düzenledi. Orada çok anlamlı bir şey yaptınız. Türkiye'deki Filistin Kudüs muhabirleri olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a basın yeleği, orada kullandığın basın yeleğini takdim ettin. Orada bir konuşmalar da geçti. Tabii biz bilmiyoruz o konuşmaları neler geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la neler konuştunuz? Bizimle paylaşır mısın?
Evet, orada ben TRT Haber Kudüs muhabiri olarak ben ve benim dışımda yine TRT bünyesinde hem TRT World hem de TRT Arabi için çalışan gazeteci meslektaşlarımız vardı. Ayrıca Vail Dahduh, El Cezire'nin Gazze temsilcisi ve aynı zamanda muhabiri. Hepsi çok büyük bedeller ödemiş Gazze'li meslektaşlarımız. Ben de onlarla birlikte orada yer aldığım için onur duydum. Ve biz istedik ki Gazze'deki şehit olan meslektaşlarımızın anısına Filistin'de görev yapan hem benim hem de benden önce başka arkadaşlarımın da kullandığı, Gazze'li arkadaşlarımızın kullandığı bir yeleği Cumhurbaşkanımıza onların anısına, şehit olan 250'den fazla gazeteci meslektaşımızın anısına takdim edelim. Sağ olsunlar Cumhurbaşkanımız da teşrif ettiler ve biz Kendisine bu yeleği takdim ettik. Sami Şehade bizim kameraman arkadaşımız Gazze'de ayağını kaybetti İsrail saldırılarında ve şimdi Türkiye'de, İstanbul'da, o da yanımdaydı. Ve kendisini Arapça bildiğim için aralarında bir çeviri yapma durumum da oldu o sırada. Cumhurbaşkanımız ve Gazze'li arkadaşlarımız arasında. Türkçe bilen tek ben vardım aralarında, diğer Gazze'li oldukları için dolayısıyla. Ve Sami Şehade'yi takdim ettim Cumhurbaşkanımıza ayağını kaybettiğini gazetecilik mesleğini yaparken. Ve Cumhurbaşkanımız orada çok anlamlı bir cümle kullandı gerçekten. Çok manidardı. Kaybettiğim bu ayak inşallah cennette sana şahitlik edecek dedi. Burada da aynı zamanda Kur'an'a da bir referans var aslında. Çünkü ahirette eller ayaklar yaptığımız iyiliklere de kötülüklere de şahitlik edecek. Dolayısıyla Sami Şehade'ye gerçekten öyle bir cümle kurması beni çok etkiledi. Çok anlamlı geldi. Ben de Sami'ye çevirisini yaptım Arapça olacak şekilde. Özellikle o an beni gerçekten çok o etkinliği en anlamlı kılan belki cümle benim için Cumhurbaşkanımızın kullandığı o cümleydi. Ve bir belki de yani hani ayağını kaybetmiş bir insan, bırakın bir gazeteci, genel olarak bir insana hani ne tür bir tepki verilir? Özellikle bir gazeteci ise ve kutsal bir davada ayağını kaybettiyse herhalde en iyi söylenebilecek söz bu olurdu. En anlamlı söz. O açıdan bu an beni etkilemişti yani orada.
Peki sana son olarak, zamanım bitti ama son olarak zor bir soru sormak istiyorum. Kudüs'te muhabir olmak, tek kelimeyle özetlesen, tek cümleyle özetlesen nasıl özetlerdin?
Çaresizlik diyebilirim belki.
Çaresizlik.
Evet. Yani çünkü anlatmaya çalışıyoruz ama anlattıkça yetersiz kaldığımızı hissediyoruz. Söyleyecek çok fazla hikaye var, anlatacak çok fazla acı var. Çünkü oradaki insanlar rakamlardan ibaret değil ve mesele sadece soykırım, işgalden ibaret değil. Çok katmanlı, çok etkili ve günübirlik olarak yaşanan farklı açılar, zulmün her çeşidi var diyebilirim. Psikolojik, finansal, maddi, manevi çok çeşitli. Aynı zamanda yani bir yerde Mescid-i Aksa hedef alınırken başka bir yerde Filistinlilerin mülksizleştirilmesi, sömürgeleştirilmesi ve onurlarının çiğnenmesi, doğrudan hayatlarının hedef alınması zaten her zaman gördüğümüz bir şey. Dolayısıyla İsrail o kadar farklı yönlerden ve o kadar çeşitli bir şekilde bu apartheid sömürgeci, apartheid siyonist işgalini sürdürüyor ki buna yetişmekte zorlanıyoruz. Bunları anlatmakta yetersiz kaldığımızı hissediyoruz. O yüzden Yani siz de Allah razı olsun, siz de buna bir katkı sağlıyorsunuz.
Allah yardımcın olsun diyelim o zaman.
En azından bu yayın da belki onun bir parçası tüm bu şeyin, çerçevenin.
İnşallah, inşallah. Allah yardımcınız olsun gerçekten.
O yüzden size de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, TRT Haber Kudüs muhabiri Mücahit Aydemir bizimle birlikteydi. Kendisiyle Gazze'yi ve Gazze'de yaşadıklarını konuştuk.